yüz yirmi bine yakın Türkmen vatandaşının Türkiye'de oturma izni var. Daha fazla sadece Irak vatandaşları. on dört Ekim iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Türkiye'de oturma iznine sahip yüz on dokuz bin dört yüz kırk beş kişi veya yüzde dokuz virgül sekiz i Türkmenistan vatandaşı olmak üzere bir iki yüz yirmi beş yüz otuz iki yabancı yaşıyor. Meteosurnal tarafından Türkiye'nin ana göç departmanına atıfta bulunularak rapor edildi. Türkiye'de oturma izni sayısında Iraklılardan sonra Türkmen vatandaşları ikinci sırada yer alıyor. Bunu Suriyeliler, İranlılar ve Özbekler izlemektedir. TÜİK istatistiklerine göre, iki bin on dokuz pandemi öncesi döneminde Türkmenistan'dan seksen bin üç göçmen Türkiye'ye geldi. İlk kez gelen yabancı uyruklu sayısında ikinci oldular. Türkiye, vizeye ihtiyaç duymamaları nedeniyle Türkmen işçi göçmenlerin ana destinasyonlarından biridir. Ayrıca dillerin benzerliği ve iki halkın etnik yakınlığı da önemli bir rol oynamaktadır.